Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Toy Shop'tan canım teyzişkomun aldığı bir oyuncağı tanıtacağım. Aslında iki oyuncağı tanıtacağım. Ses gelirse özür dilerim arkadan. Evet, hemen açıyorum. Evet arkadaşlar, bir tane Pets in the City serisinden Little Pet Shop miniş paketi ve bir tane sezon 4. Sezonda 12'li cicibici paketi açacağız arkadaşlar bugün sizlerle. İlk hemen miniş paketimize geçiyoruz. Bunda 62'den ve 66. seriye kadar var arkadaşlar. İlk minişimiz Scarfless Franklin. Çok tatlı bir miniş. İkinci minişimiz deniz düştü. Neyse. Hopley Grazer. Kurdelesini de alalım. Bu da Debbie Schulte arkadaşlar. Bu da Sincap Baby'miz. Arkadaşlar. Bir dakika. Şunu. Evet. Bu arkadaşlar tavşan minişimizin kurdelesi. Nar çiçeği renginde. Şöyle takalım. Şöyle. Evet. Sincap minişimiz Debbie Schulte. Evet arkadaşlar, mor bir tane kedi minişimiz Fierce Blackwood. Adlarını söylüyorum arkadaşlar. Adları biraz tuhaf olabilir. İngilizce biraz böyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar hemen şunu yapıyoruz. Bu Buster Brinkley. Buster Brinkley böyle çok tatlı bir şapkası var. Little Pet Shop yazıyor yine nar çiçeği. Bu bir itfaiye köpeği sanırım diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, burada da bir tane sticker var. Evet böyle. Onların resimleri var işte. Arkadaşlar, burada bir tane arka planımız da var. Burası şehir alanı. Burayı isterse kullanabiliriz. Ben şimdi kullanmayacağım ama. Ama bizim için önemli. Arkadaşlar ben bunları çıkartmayacağım. Şimdi kaybolabilirler. Burada bir tane düşünce baloncuğu ve bu süsler var. Bu süsleri istersek minişlerimizin başına ya da başka bir yerinde takabiliriz. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi büyük bir zamandır beklediğim Shopkins paketine geçebiliriz. Evet. Hemen açmak istiyorum. Ben burayı önceden kestim arkadaşlar, videoda zorluk olmasın diye. Hemen açıyorum, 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 açıyorum. Ah, oluyor, oluyor. Bu da ne ya? Neyse şunu ben hallederim sonra. Burada bir resim var.
Evet, burada kataloğumuz arkadaşlar. Birazdan kataloğumuza isimlere bakacağız. Minişlerimizi hemen çıkartalım ya da kataloğumuza bakalım ilk önce. Evet, böyle upuzun bir kataloğumuz var arkadaşlar. Evet, hemen ilk olarak cipatilerden bir şey almak istiyorum. Ha, hemen gözüme de çarptı. Cipatilerden muz sosu adı. Çok özel bir cicibiciymiş. Şurada. Nerede? Heh, şurada. Evet. Arkadaşlar ben bunu çok özel olup olmadıklarını göstermeyeceğim size. Böyle çok tatlı bir şey varmış. Bunun adı neymiş acaba? Ah, buldum. Poftuk patates. Yaygın bir cicibici arkadaşlar. Poftuk patates gerçekten çok hoştur yani. Şimdi kafama göre alıyorum arkadaşlar. Ay, çok havalı bir balon çıktı buradan. Acaba adı havalı balon olabilir mi? Bunu bir videoda seyretmiştim çünkü. Bakalım. Bakalım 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 bakalım. Aa, evet arkadaşlar. Adı havalı balon. <laughs> Evet ama yaygın bir cici. Şimdi çok tatlı. Ay. <laughs> Bir ice cream, yani bir dondurma. Çok güzel, çok tatlış. Yerim seni. Gerçek anlamda değil tabii ki de. Buna da hemen bakayım. Bakayım, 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 bakayım. Evet, adı Buzzo. Buzzo ve yaygın bir cici bici. Gördüm herhalde diye düşünüyorum. Evet, ah, çok yorgunum. Bunu tanıyorum. Bunu tanıyorum, o yüzden bakmaya gerek duymuyorum. Boncuk boncuk ve yaygın bir cici bici arkadaşlar bu. Onu tanıyorum. Evet. Bakayım. Bunu tanıyor muyum, emin değilim. Evet, çok tatlı bir krep. Üzerinde yumurta kırılmış. Hemen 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 bakıyoruz. Hemen bakıyoruz. Hemen bakıyoruz. Bulduk mu? Bulduk mu? Buluyoruz, buluyoruz. Bulduk. Evet arkadaşlar, meyveli şekerlemeler bu grubunda meyveli krep. Nadir bir cici, yeşil nadir demek. Arkadaşlar, ah, şurada dondurma gibi bir şey ya da tatlı da diyebiliriz bunu. Çok güzel. Evet, bunu da hemen bulduk. Pembella yaygın bir cici bici. Evet. Ay, son 3 cici bici ve 2 tane sürpriz cicibicimiz var arkadaşlar. Bunu tanıyorum. Diken diken bunun adı arkadaşlar. Diken diken ve sanırım evet, diken diken yaygın bir cici bici.
Arkadaşlar bu da, ha bunu da tanıyorum. Bu da kıvır kıvır ama yine de göstermek istiyorum. Hemen gözüme çarptı zaten. Kıvır kıvır yine yaygın bir cici bici. Ah arkadaşlar son görünürdeki son cici bicimiz. Bu cici patilerden yine. Bir cici bici, bakalım hemen adına. Bulduk. Arkadaşlar adı Hızlı Kürekçik. Mavi renkte olduğuna göre çok özel bir cici bici. Şurayı bir hemen düzenleyeyim. Evet arkadaşlar. Hemen. Heh. Evet arkadaşlar ve sadece bu içindeki iki cici bici kaldı. Çok heyecanlıyım. Hemen açıyoruz. Arkadaşlar gerçekten çok heyecanlıyım. Hemen açıyorum. Şurada bazı lastikler var. Evet açıyoruz. Açıyoruz. Evet böyle kapağı. Arkadaşlar ben paketini açıp çıkaracağım. Evet. Vay canına. Simli bir cici bici. İnanamıyorum. Çok mutluyum arkadaşlar. Nerede? Bu Pet Shop grubunda olabilir mi acaba? Pet Shop, Pet Shop, Pet Shop, Pet Shop. Aa, çok güzel pati fırçası. Ay, pati fırçası. Pembe renkte olduğuna göre çok nadir olması lazım. Evet, çok nadir bir cici bici. Çok tatlı. Evet. Şimdi ikinci cici bicimiz. Ah, biraz zor açılıyor. Ah, evet açtık. İkinci cicimiz de bu mor bir mum. Ama evet onu da buldum. Evet onu da buldum. Hemen şurada. Evet buldum. Bu cici patilerden arkadaşlar yine mavi renkli olan çok güzel bir cici bicimiz daha oldu. Böyle çok tatlı. Bitiyor videomuz arkadaşlar. Ah, şunu da çıkartmak istedim. Evet. Arkadaşlar eğer istersek bunun içinde de sergileyebiliriz cici bicilerimizi. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Evet böyle yaklaştırıyorum. Döndürüyorum. Evet burada minişlerimiz ve sticker'ımız. Burada da 12'li cici bicimiz ve güzel özel bir kutu. Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videoya görüşmek üzere.